Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Şövalyesi. Gördüğünüz gibi elinizde değneğiniz, atınızı şaha kaldırmış durumdasınız ve bir an önce harekete geçiyorsunuz ki aksi durumda zaten bazı fırsatları kaçırabilirsiniz. Bu yüzden hayatınızdaki en önemli 3 noktayı belirleyip yapacağınız ilk 3 işlemi seçip hemen harekete geçmeniz lazım. Yoksa fırsatlarınızı kaçırabilirsiniz. Bunları yaparken de sadece, sadece ve sadece kendinize güveniyorsunuz. Üzerinizdeki kertenkeleler sizi olumsuz etkileyen insanlar çünkü arkadaşlar, bunu da sakın unutmayın. Ev almak, satmak, taşınmak, başka bir yere gitmek, başka bir yerdeki arkadaşınızın da sizin yanınıza geleceğini söylüyor Değnek Şövalyesi. Ama en önemlisi atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda sonuçlara odaklanmıyorsunuz, detaylara takılmıyorsunuz, boğulmuyorsunuz arkadaşlar. Kararınız neyse bunu bir an önce verip hemen harekete geçiyorsunuz. Yoksa kaybeden siz olursunuz. Ama şu adımı attım, böyle mi olacak? Böyle olursa ne olur? Olmazsa mı böyle olur? Bunları siliyorsunuz. İçinizden gelen neyse bunu yapmak için bir an önce harekete geçin. Yoksa ciddi anlamda kaybeden olursunuz. Kılıç ası. Kılıçlar savaşı, zorlukları temsil eder. Kılıç ası da sahip olduğunuz gücü temsil ediyor. Bu yüzden moralinizin çok yüksek olacağı bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Var olan sorunlarınızı çözmek için de çok güzel başlangıçlar yaşayacaksınız ve size bunun için çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar olacaktır sizin için. Bu yüzden hemen harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle var olan sorunlarınızı çözmek için. <clears throat> Aynı zamanda mantığınızın ön planda, duygularınızın 5. 6. planda olması gerekiyor. Yapacağınız işlerde, adımlarda, atacağınız adımlarda en savaş halinde bile ateşkesi sizin sağlamanız gerektiğini de söylüyor kılıç ası bize. Zaferi müjdeleyen kartımızdır. Sorunlarınızı çözeceğinizden emin olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey hemen harekete geçmek.
Kılıç dokuzlusu gösterdiği kart bizim için çok önemli. Çünkü bazı haberler alacağız. Bu haberler bizim moralimizi çok bozacak. Şöyle söyleyeyim, böyle uykusuz bırakacak, düşünceli bırakacak. Özellikle aşk hayatımızda hiç ummadığımız haberlerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama bir sonraki kartımız kılıç onlusu olduğu için, yani dibe vurma, dibe vurmadan önceki son çıkış olarak düşünebilirsiniz kılıç dokuzlusunu. Bu yüzden o yolu bulup çıkarsanız daha hızlı bir şekilde bu durumdan kurtulmuş olacaksınız arkadaşlar. Ama maalesef alacağımız haberler biraz canımızı sıkacak, üzüleceğiz ve uykusuz kalacağımızı söylüyor. Ama ne yapıyor? Gösterdiği kartlar savaş arabası, yani araba kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmanın işaretini veriyor savaş arabası bize. Kişisel çaba ile gelecek zaferin de müjdecisidir. Zafere ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Böyle düşünmek yerine bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Yani bunu da söyleyeyim. Kararlı olmanız, özellikle bildiğinizi yapmanız sizin için fayda sağlayacaktır. <clears throat> Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Özellikle çalıştığınız yerde kıdem ya da yükselme olabilir. Yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bencil olmamanız konusunda da uyarıda bulunuyor kartımız bize. Bir de yaşayacağınız deneyimler arasında eski bir alışkanlığınızdan kurtulacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili alacağınız haberler şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok net bir bakış açısına sahip olacaksınız aşk hayatınızda. İlişkinizin geleceği hakkında tamam mı devam mı? Bunun kararını vereceksiniz arkadaşlar. Bu karar verirken çok dikkatli olmalı. <clears throat> Mantığınızın ön planda olması gerekiyor. En savaş halindenizde bile ateşkesi sağlamanız gerektiğini de sakın unutmayın. Bu karar verirken bu faktörler aklınızda olsun ama bilerek, isteyerek ve gerçekten istediğiniz kararı vermeniz lazım. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? <clears throat> Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer kartlarımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç yedilisi hile ve ihanetin kartıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birileri arkamızdan kuyumuzu kazmak için bir koalisyon kuruyor. Bir sirk var, bir oyun oynanacak ve sinsi sinsi yürüyen bir arkadaş. Yapmanız gereken en önemli şey sorumluluklarınızdan kaçmamak ve gerçekleri görmemezlikten gelmemek ki hile ve ihanetten bu şekilde hızlıca kurtulmuş olabilirsiniz. Ve kimseye güvenmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Zaten üzerinizdeki kertenkeleler sizi olumsuz etkileyen insanlar. Bu yüzden çevrenize ekstra dikkatli olmanız lazım. Aşk hayatınızda da üçüncü şahısların etkisi büyük. Bu yüzden çevrenize ekstra dikkat ederseniz sevinirim. Başta aşk hayatınız olmak üzere. İş hayatınızda da yaptığınız işleri üstlenmek isteyen, kendisi yapmış gibi gösteren insanlar olacak. Bunlara da lütfen aman vermeyin. Bir de sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız gerekiyor. Çünkü ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç Kralı. Arkadaşlar savaşımızı başlatıyoruz ve sonunda kazanan biz oluyoruz. Herkese ve her şeye rağmen, alacağımız haberlere de rağmen. Gördüğünüz gibi tahtımızda oturuyoruz ama kılıcımızı hala elimizden bırakmadık. Niye? Nerede, ne zaman, nasıl müdahale edebilirim? Beni bekleyen tehlikeler ne? Düşmanlarım hala durmayacak gibi her zaman tahtınızda zaferinizi kazansanız bile insanlara, çevrenize karşı bildiğiniz şey olmanız lazım. Böyle gardınızı açık açık göstermeniz gerekiyor. Bu yüzden bayağı bir zorlu bir dönem olabilir sizin için, bunu da söyleyeyim. Özellikle iş hayatınızda istekleriniz tek tek gerçekleşecektir. Böyle konum sahibi, otoriter sahibi biri tarafından ne istiyorsanız olacak. Bölüm değiştirme, terfi, yükselme, maaş, çalışmıyorsanız yeni bir iş. Ama bu da diğer insanları maalesef biraz delirtecek. Bu yüzden çevrenize çok gerçek anlamdan çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de aklınızdaki kişiyi sizinle ilgili olumlu düşündüğünü söylüyor Kılıç Kralı. Özellikle kadın akrep burcu arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Ama partnerinizle ilgili bazı sorunlarınız var. Bunları çözmek için ona bazı fırsatlar verebilirsiniz. Ya da erkek akrep burcu arkadaşlarım size verilen fırsatları değerlendirmek için lütfen duygularınızla değil mantığınızla hareket edin ki kazanan siz olun. Daha doğrusu kazanan iki taraf olsun. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Dünya kartımız benim en favori kartım arkadaşlar. Özellikle kılıç dokuzlusunun üstüne geldiği için çok sevindim. Çünkü buradaki dört figür hem bize sahip olduğumuz güce temsil ediyor hem de ihtiyaçlarımızı, sorunlarımızı çözeceğimiz güce sahip olduğumuzun altını çiziyor arkadaşlar. Ve dört büyük meleği temsil ediyorlar.
<clears throat> Sizi bir çember almışlar. Elinizde iki asa, ne istiyorsanız gerçekleşecek ki arkana kartlarının son kartıdır. Mutlu son kartıdır. Her ne kadar mutlu son kartı olsa da önünüze engeller çıkacak ama bunları aşmayı da seveceksiniz arkadaşlar. Çok güzel müjdeler alacaksınız. Çok güzel haberler olacaksınız. Girişimleriniz sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Aynı zamanda doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu söylüyor kartımız bize. Bir de araba kartı gibi zafere ulaşmak istiyorsanız lütfen adım atın. Başarı kaçınılmaz olacaktır. Bu yüzden yani sizin yapmanız gereken tek şey düşünmeyi bırakıp, üzülmeyi bırakıp sorunlarınızı çözmek için harekete geçmek. Aşk hayatınızda da söz, nişan, evlilik gibi olayların olacağını söylüyor. Hiç merak etmeyin. Çok güzel, çok mutlu haberler alacaksınız. Hatta ilk başta üzülseniz bile sonra diyeceksiniz ki iyi ki bu haberler gelmiş diye bile diyebilirsiniz. Çünkü bazı şeylerin kıymetini daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kader çarkı. Arkadaşlar kaderinizin kırıldığı noktadasınız. Şöyle söyleyeyim, 4 figür hem yanınızda, yani 4 büyük melek, hem de size dua ediyorlar. Kaderinizi çizeceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, gerçekten kaderinizin kırılma noktasındasınız. Böyle sırtınızda duran yükler, kambur gibi ayağınızda kelepçe duran gibi duran her ne kadar olay varsa sizin zafere ulaşmanız için, başarıya ulaşmanız için en büyük merdiven olacaktır. Bu yüzden biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Tam kırılma noktasındasınız. Eğer vazgeçerseniz kaybedersiniz arkadaşlar. Vazgeçmeyin, kaderinizi çizin, rotanızı belirleyin. Ki kader çarkı gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır arkadaşlar. Şanslı döneme gireceksiniz. Girişimleriniz sizin için olumlu sonuçlanacak. Kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Aşk hayatınızda da kendi yolunuzu çizeceksiniz ama her şeyi bilerek ve isteyerek yapmanız gerekiyor. Çünkü kaderinizi kendiniz çizeceksiniz. Kaderinizi çizmek sizin elinizde artık. <clears throat> Bundan sonrası için neyin belirlenmesini istiyorsanız hayatınızda ona göre adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi pes etmeyin. Çünkü hayatınızın en güzel dönemindesiniz. En güzel noktasındasınız. Vazgeçerseniz kaybeden olursunuz. Bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli, para için de geçerli. <clears throat> Evet Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu arada size bir sorum olacak. Bunu yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hayatınızda unutmak istediğiniz en önemli an neydi? Şu olay hayatımda olmamasaydı ya da şu olayı unutmak istiyorum dediğiniz olay varsa yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında zaten linkleri göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.